Merhabalar arkadaşlar, bugün Burak'la video çekiyoruz. Başlasın.
Arkadaşlar bu,
Arkadaşlar başlayalım.
bu ne yapıyor? Şöyle bir tam vuruş istiyorsa.
Yok gelmez. Arkadaşlar ayarlarını yaptım. Düzelttim. Arkadaşlar Burak Burak'ın da kanalı var artık. G V K yetmiş sekiz yazsanız çıkar ama onunki boşluktu. Burak neredesin? Arkadaşlar ilk vuruşum. Ya arkadaşlar video açarken vurdu ya. Arkadaşlar görüyorsunuz. Düşmanlarına fırsat vermeyeceksiniz. Böyle yani. Arkadaşlar izlenmelerimiz düşmüş. Lütfen onları geri çıkaralım.
Sanıyorum şimdi ne haber Evet.
Arkadaşlar Burak da kanal yaptı artık. Arkadaşlar bazı videolarımı siliyorum. Çünkü artık onlar gereksiz oluyor.
Arkadaşlar vuruş çekmek için A V M oynuyorum.
Arkadaşlar ikimiz de video çekiyoruz. Burak orada galiba.
Arkadaş, arkadaşlar isterseniz benim kanalımda isterseniz Poyraz'ın kanalında çekebilirsiniz. İzleyebilirsiniz.
Arkadaşlar bir kanaldan izleyen diğer kanaldan da izlesin.
Farklı Arkadaşlar benimkinden daha çok izlerseniz sevinirim. YouTube kanalı daha yeni başladığı için.
Arkadaşlar videoyu video çekti ama sildi bak yendiğim için.
Arkadaşlar ne zaman vursam o, o videoyu kapatıyor.
Yo.
Arkadaşlar geçen daha daha geçen çektik. Vurduk vurdum diye videodan çıktı ve sildi o videoyu.
Arkadaşlar vallahi bak onu çektim bak vallahi. O Eymen'le oynadığım videoyu çektim. Arkadaşlar devam ediyoruz. Tamam. Ben biraz kesit alıyorum. Çünkü çok zaman yok.
Rushlamıyor bir arkadaşlar.
Arkadaşlar rushlıyor.
Vuramıyor.
Arkadaşlar Burak A V M tarzı oynamayı seviyor. Ben sevmiyorum. Arkadaşlar bazı videolarda ses olmuyor. Kusura bakmayın. Onun nedenini ben de bilmiyorum. Ya. Şimdi.
Tava çıktı. Böyle bakayım.
Arkadaşlar.
Arkadaşlar atladım. Oo, A V M miydi o?
Şöyle kafa gösterse. Fakat arkadaşlar gördüğünüz ateş ettim. Duvarda işlemedi.
Ya öf. Arkadaşlar siz de gördünüz. Bir santimetre kaçırdım. Arkadaşlar artık yeter. Ya.
Arkadaşlar
Ya arkadaşlar videoyu açmamışım, kusura bakmayın. on abonede Burak hassasiyet gösterecek. Arkadaşlar Burak A V M oynuyor. Korkuyor. A V M adam oynamaz. Arkadaşlar devam ki.
Arkadaşlar görüntü kalitesi kötüyse özür dilerim.
Vallahi benimki dört K piksel gibi. Arkadaşlar tekli oynamayı denedim, böyle oluyor. Devam ediyoruz. Ya arkadaşlar nasıl oluyor?
A M R, A V M yiyince ya da A M R. Arkadaşlar orada alabilirdim. Ama bilerek A V M dedim.
Arkadaşlar keser miyim? Uy! Arkadaşlar devam ki. Arkadaş ya.
Devam ki. Arkadaşlar
Şimdi
A V M deneyeceğim.
arkadaşlar A V M deniyor anca. Burak korktu. Öyleyse böyle. Arkadaşlar yok, ben lazer nişangahı oynamayayım. dört x. Ya.
Tek
Devam ki. Korkmak yok derken. Arkadaşlar devam. Burak'ı A V M oynamamaya ikna etmeye çalışıyorum. Arkadaşlar A V M ise böyle A V M girecek. Aha Burak onu nasıl öldün?
ben bende kill vermek yok.
Bende de kill aldırmak yok arkadaşlar. Dedim ben de dedim.
Arkadaşlar bakın headshot yedi ölmedi.
Atlamak son şansımdı arkadaşlar.
M dört ile oynuyorum ben. Canım full.
Uf, canım bir.
Oo arkadaşlar.
sıfır nokta sıfır nokta bir.
O ne dedi? Bir tane yersin. Arkadaşlar Burak atladı galiba. Lan arkamdaymış. Arkamdaymış ya. Arkadaşlar headshot gelmiş, öyle alır anca. Biz bunları babamızdan öğrendik. Ya. Arkadaşlar üç x ben sevmiyorum. dört x daha iyi. Şunu değiştirsem. Değiştirsem bir fayda eder mi? Vallahi edermiş. iki headshot. Şöyle düzelteyim. Arkadaşlar A V M sesleri duyuyorum. Ne dedim ben? Oo, canım bir, canım bir. Ya.
Tek iki iki şey yarısı kıyıda oluyor.
Arkadaşlar. Arkadaşlar bir şey oldu, zıpladım gitmedim niyeyse. Ya arkadaşlar anca o, o atlamaz, ben atlarım. Arkadaşlar siz yokken bir tane headshot geldi. Kesitçiyim ben derken headshot. Arkadaşlar son bir tane deniyorum. Gelmezse o gelecek. Öyle sene deniyorum arkadaşlar, belki tutar. Ya arkadaşlar bu nasıl?
Sonra
Arkadaşlar Burak yakın mesafeye gelmiyor. Korkuyor biraz. Yakın mesafede. No bire.
nereden çıkıyor? Göster küçük kafana. Şöyle.
Biz ya ikimizinki de tutmadı. Ya abi. Arkadaşlar lazer nişangahı serim var.
Arkadaşlar karşıma geldi birkaç mermi.
Kanki birkaç mermi dediğim bir mermi geldi kafama. Arkadaşlar A V M adamlık olmaz. A V M ile adamlık olmaz.
Rekorum dört yüz elli bir metre falan. O da ama yanlışlıkla aldım.
Arkadaşlar benim Arkadaşlar benim de üç yüz altmış dokuz. Ama o baştaki A V M vuruş kaderi değiştirdi.
Uzak giyeyim hemen.
Uzak
Arkadaşlar uzak adam olmuyor. Ben, ben Burak'ın yanına gitmeyeceğim.
kaldı.
Arkadaşlar işte böyle A V M anca A V M. Kaçtı arkadaşlar, gelmeyeceğim. Gelmeyeceğim.
Çok sıyırdı.
Ölüyordum.
Kaçıyor şu an. Can dolduruyor.
Evet.
Anca kaçar zaten.
Arkadaşlar. Arkadaşlar alırım.
Yani arkadaşlar yanlışlıkla yaptım.
Yakında yakında ölürüm. Arkadaşlar bilerek bu. E-sporcular yeter ya. Sasuke falan yeter ya, ondan alışmış. Arkadaşlar yakında ağlatırım. Uzakta gitsin.
Arkadaşlar ben bir tane hassasiyet önerir misiniz? Hassasiyetim kötü de.
Arkadaşlar onun yerine bana önerin.
İkinci adım önerin.
Jiroskopsuz dört parmak. Bunun var. Öl diyor bana.
Arkadaşlar ben jiroskopla oynuyorum. İki parmak. Telefon.
Ya arkadaşlar anca böyle. Arkadaşlar kaybettim ama sağlık olsun yeter.
Arkadaşlar Allah'a emanet.
Görüşürüz.
Bay bay.